Mini boksör, sendikacı Ali Hasetçi Ankara'da yaşıyor. Bugün Kayseri'ye geldi. Kendisiyle Haber Odası için özel bir söyleşi gerçekleştirdik. yirmi sekiz Şubat sürecinde Kayseri'de yaşanan inanılmaz olaylar ve on beş Temmuz sürecinde yaşananları anlattı. Özellikle yirmi sekiz Şubat süreciyle ilgili anlattıkları inanılmazdı. O dönem Kayseri'de ezan sesini kim susturmak istedi? İşte Ali Hasetçi'nin gündem yaratacak açıklamaları. Haber Odası'nda konuğumuz Ali Hasetçi, efsanevi boksör, efsanevi sendikacı. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir daveti alınca Ankara'da duramadım hemen.
Ankara'dasınız, buraya geldiniz çünkü yirmi sekiz Şubat süreciyle ilgili herkes önemli anlar anlattı. Fakat Kayseri'de yirmi sekiz Şubat sürecinin en önemli aktörlerinden biri Ali Hasetçi. Şimdi tarihi olaylar var. Elimde de belgeler var. Bende duruyor. Ali Bey, yirmi sekiz Şubat sürecini konuşacağız. Siz o dönem burada Harp İş Sendikası Başkanıydınız ve burada ezan sesinin yasaklandığı yönde iddialar oldu. Siz tepki gösteriyorsunuz. Hatta işçiler falan çıkarıldı. Lütfen o süreci, ya tarihe de tanıklık ediyoruz. Geniş bir şekilde anlatır mısınız?
Anladım.
Nedir bu olay?
Efendim öncelikle T V Kayseri'ye teşekkür ediyorum. Ve bizi izleyen tüm seyircilerimize, Türkiye, gerek Kayseri'de gerek Türkiye'nin her tarafından, dünyanın her tarafından bizi izleyenlere selam ediyorum. Gerçekten yaşananlar çok duygulu, çok farklı. Ben bu duygularımı bize ifade etme
Çok teşekkür ederiz. Geldiniz, sağ olun.
verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Şimdi aklınıza geldikçe duygulanıyorsunuz.
Evet, çok duygulu çünkü o. Evet.
Şimdi ne oldu o süreçte? Nasıl başladı bu olay?
Anlatayım ben. Efendim e, biz o dönem, isimden vermekte şey yok, o dönem yani bin dokuz yüz doksan dört e, Fazıl Aydın Makine Tüm General. İşte bizim bazı yazılarımız, çizimlerimiz var karşılıklı. E, şey dedi, e, işçi sağlığı iş güvenliği ile ilgili bir şeyimiz vardı. O konuyu ilettik. O konuda da bize olumlu şey geldi, yaptım, şunlar halledildi diye. Biz de ona teşekkür etmek için o vesileyle randevu alıp gittik. Gittik ama yani kendisi neyse şey aldı bizi, içeri aldı. İşte bizim yönetim kurulu üyelerimiz var. Beraberce oturduk. Çaylar söylendi. Bana yüzüme bakarak dedi ki, Ali Bey bir yazı yazdım, aldınız mı dedi. Bu herhalde bir şeydi, yoklamaydı. Ben de işçi sağlığı iş güvenliğinin yazısını Düşünerek aldım dedim. Ondan sonra bana aldıysanız dedi, işte biz dedi o zaman bu konuda bilginiz var. Bana anlatmaya başladı ama ben zannediyorum iş salı içmeniyle ilgili söyleyecek. Meğersem bana o arada atmış ama ben çıktıktan sonra bu e, yazı sendikaya ulaşmış. Ondan haberim yok. Ben hani aldığımda yani hiçbir tepki göstermeyince başladı anlatmaya şimdi.
Ne anlattı efendim?
Dedi ki, çok hiç unutmuyorum bak. Kelimesine kadar dosdoğru hatırlıyorum inanın bunu. Zaten yazısından da kendisinin şeyinden belli.
Evet.
Diyor ki Ali Bey ben diyor tam diyor makamda otururken Hava Kuvvetleri Komutanımız aramıştı. Onunla konuşurken oradan ezan başladı. Hava Kuvvet Komutanımız bana Fazıl Mekke'de misin? Gibi bir şey söyledi. Ben de şimdi bana anlatıyor bunu. Ya Allah Allah. Bir kenar dedi. Komutan da rahatsız oldu. Ben de rahatsız oldum. İşte ya makamda yabancı işte o insanlar oluyor. Böyle dedi. Ezan da böyle geliyor. Rahatsız ediyor dedi.
Allah Allah.
Evet. Aa, ya şimdi benim o zaman aklım şaştı. Bir Türk generali, Türk generali, bu bunu söyleyen bir Rus, bir Yunan generali değil. Bir Türk generali ezandan rahatsız oluyor. Ya acaba ben mi yanlış anlıyorum? Diye böyle bir aklımdan, şimdi kendimi yok diyorum sonra. Ya, ya bir şey hata yapar mıyım? Paşam nasıl oldu dedim ya. Nasıl yani siz? Yani şimdi siz ezandan rahat mı oldunuz, rahatsız mı oldunuz? Evet dedi. Öyle deyince aklım başımdan gitti. Ben öyle bir şey bir yani bir olabilir mi? Yani Türkiye'de e, e, herhangi bir e, başbakan bile yani gelip ben ezandan rahatsız olayım diyebilir mi ya? Türkiye burası. Yani Müslüman bir ülke burası. Ya aklım başımdan gitti. O zaman çaylar vardı gelmişti. <coughs> Böyle Paşa masanın bu tarafta oturuyor.
Çay falan. Evet.
Genel sekreterim burada oturuyor. Ben burada bu tarafta oturuyorum. Önümüzde beş santimlik cam sehpa var. <coughs> Aklım başımdan gitti. İnanın bunlara bak şu yani bilerek değil. Ayağa kalktım. Vurunca şeye
Masaya vurdunuz.
seh, yok sehpaya sehpaya sehpa küçük zaten şöyle.
Sehpaya.
Sehpa cam
Kırıldı.
kırıldı ve çaylar döküldü. Orada aklım kalkın dedim. Ezandan rahatsız olanın çay çorbası içilmez. Kalkın. Ben bu taraftan, o arkadaşım o taraftan böyle yürüdük. Kapıya doğru gelirken kapı açıldı. O sırada aklıma ben, benim, ben yine şeyimde değil. Sen Balıkesir'de hutbe okuyan Atatürk'ün generali olamazsın.
<coughs> İnanın aklımda bu geldi. Hakikaten de bunu açıkça söyledim. Doğru olan niye bu niye? Ve paşa işte, işte falan beni durdurmak istedi ama dedim ki yok, sizinle muhatap olmayacağım bundan sonra. Ve çıkarken de dediğim gibi o çıktı. O arada kapı açıldı. Kurmay Başkanı Albay ve dışarıdaki işçiler, memurlar, işte sekiz on tane arkadaşımız içeri doğru, o gürültüye içeri doğru geldiler. Ben de olmaz, yakışmaz. Nasıl olur? Ya siz nasıl rahatsız olursunuz? Yani biz Türk generali ezandan rahatsız olacak. Şimdi soruyorum yani. Bu benim yerimde olsanız ne yapardınız? Nasıl davranırsınız oraya? Yani yine söylüyorum, bugün hiç pişman değilim. Eğer o gün bu tepkimi koymasaydım kendimi öl ölesiye kadar suçlu hissederdim. Sen nasıl Müslümansın ya? Ezandan rahatsız oluyorum diyor, sen de he, peki efendim rahatsız ol. Öyle diyebilir misiniz? Aklım başımdan gitti. Bunu inan, yine söylüyorum. Bugün olsa o tepkiyi yine daha aynı şeyle koyarım.
Yine verdiniz.
Niye? Ezan bizim ne diyor şeyimiz? Milli şairimiz. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumda benim inlemeli. Ben orada ona sessiz kalmadım hamdolsun. Yine diyorum ona şükrediyorum.
Ondan sonra ne oldu efendim?
Ondan sonra biz buradan çıktık o tepkiyle doğru sendikaya geldik. Sendikada yarım saat geçti geçmedi işte bir buçuk iki dört tane polis geldi. Ali Hasetçi kim? E benim de ne var? Seni tutuklayacağız.
Ha, bu olaydan sonra polis geldi.
Evet, olaydan sonra.
yirmi sekiz Şubat süreci sizi tutuklayacağız dediler.
Evet. Evet. Niye dedim? Ya, ya bana bir tebligat yaptığınızda gelmedim mi ben? Böyle bir hakkınız yok. Ben burada bir koskoca bir sivil toplum örgütünün başkanıyım. Beni böyle alıp paldır küldür götüremezsiniz. Bağlayın bana şey dedim. Emniyet, o zaman Bekir Tanrıkulu.
Evet.
Emniyet. Rahmet, Allah ona da rahmet etsin.
Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah ona da rahmet etsin. Hemen e, bağladılar. Sayın Müdürüm, bunları siz mi gönderdiniz? Ben gönderdim. Niye? Meğersem paşa emniyet müdürüne şey yapıyor, emniyet müdürü de bunları gönderiyor bana. Müdürüm, bana bir tebligat yok. Hiçbir şey yok. Beni nasıl burada paldır küldür götüreceksiniz? Yani davet ettiniz, tebligat ettiniz de gelmedim mi? Ya da askeri, bir tane benim askeri personelim zaten bende. Askeri bir problem varsa onlar bana tebligat yaparlar. Ben yine giderim oraya. Dört dakikanız var. Dört adamı da beşinci kattan atarım dedim. Bana Türk polisine karşı geldi dedirtmeyin. Hemen <coughs> Allah razı olsun bir dakika sonra telsizden olay yerini terk edin diye şey geldi. Ve onlar gittiler. <coughs> Ben hemen yönetim kurulumu toplayıp o zaman sizlere de, siz de varsınız şeyde. O zaman Elif, evet Elif T V olarak sizi, o Başak T V olanları aldım.
Evet, takip ettik biz, evet.
Ee, bu Talas yolundaki askeri savcının önüne gittik. Savcı ya aşağıdan söylediler efendim işte Ali Hasetçi ve işte bir sürü e, gazeteci, te televizyoncu var. E, oraya gelmek istiyorlar.
Buraya hiçbir Ali Hasetçi'nin dışında hiç kimseyi çıkartmayın. Onları gönderin dediler. Ben şeyle beraber e, onları gönderdim. Kendim
Şöyle bir istersen su için o olayları anlatırken öyle heyecanlısınız. Çok enteresan. yirmi sekiz Şubat sürecinde bir general diyor ki ben ezan sesine razı oldum. Siz orada tepki gösteriyorsunuz. Sandalyeyi masaya kırıyorsunuz. Sendikaya gittiğinizde polisi aramışlar. Sizi tutuklatmak istiyorlar.
evet.
Daha sonra sizin tepkiniz üzerine vazgeçiliyor.
Hayır, şimdi oraya geleyim.
So evet.
Ben bu arada eve sendikaya gelince o yazıyı gördüm. Bu yazıyı. Bu yazıyı gördüm.
Bu evet şu anda ben burada bir yazı var.
Evet, yani sonra istersen şöyle.
Şöyle buyurun isterseniz.
Evet, yazı generalin yazısı.
Evet.
Yazı general imzalı ve şeyden rahatsız olduğunu söylüyor. Açık açık.
Ya burada yazıyor. Evet, evet doğru.
Evet. Ve bir de diyor ki ben diyor makamda otururken ezan okunuyor. Siz de geliyorsunuz, ezanın sesini sonuna kadar açıyorsunuz ve şeyin de hoparlörün yönünü de bana doğru çeviriyorsunuz. İmkan var mı böyle bir şeye? Ben burada profesör sendikacıyım, dışarıdayım. Oraya gideceğim. Ezan okunurken paşaya şey, bu çok mantıksız ve akılsız bir şey bu. Olacak bir şey değil yani. Sonra bu yazıyı aldım, götürdüm. Askeri savcının önüne dedim ki savcı, sayın savcım, ya size yanlış. Siz dedi girer girmez bana. Siz Atatürk'e hakaret etmişsiniz ve paşayı da dövmeye yürümüşsünüz. Yanlış bilgilendirme var efendim. Ben yani ben ne Türk subayına, ne Türk askerine, ne Türk e, polisine asla böyle bir şey yapmam. Aldığım terbiye bunu gerektirir. Ben böyle bir terbiyeyle büyüdüm. Olmaz. Yanlışlık var. Lütfen olmaz. Şuna bir göz atın dedim. Şöyle önüne bıraktım. Bir baktı savcı. Allah Allah. Yani bana anlatan olaylarla hiç bunun alakası yok dedi. Bana hiç bunlardan bahsetmediler dedi. Efendim yok. Olayın özü bunda zaten. Olayın sebebi çıkmasının sebebi de bu yazı. Öyle mi dedi? Baktı, yazıyı inceledi. Şey yaptı. Aslında niyeti anladım ki ilk gittiğimde öyle bir doldurulmuş ki paşa o kadar anlatmış ki.
Sizi tutuklamak istiyorlar.
Ve tutuklamak istiyor beni. Bunu görünce dedi ki yok iş değişti. Ben, ben benim dedi bunlardan bilgim de yoktu. Siz belgeleriyle beraber getirdiniz. O zaman siz gidin, ben bir e, soruşturma açacağım bununla ilgili. Tabii soruşturmayı açıyor. Hava kuvvetlerinden, Milli Savunmadan, diğer taraflardan, e, MİT'ten, JITEM'den ne kadar adam varsa geliyor ayrı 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 bu, bu olayı inceliyorlar, soruşturuyorlar. İnanın kim benim orada o kadar dostum var, dostuma da seven kadar sevmeyenim de var ama hepsi diyor ki evet Ali Bey asla Atatürk'e küfretmedi, öyle bir şey olmadı. Ali Bey çıkarken sen Balıkesir'de hutbe okuyan Atatürk'ün askeri, subayı, generali olamazsın dedi. Ay anlatan hepsi de zorla söylese söylüyor. Albay bile böyle söylemiş. Onun en yakınındaki albay ile bu şey vermiş.
Beni ondan sonra zaman zaman işte fabrikaya gireceğim, iş arkadaşlarımıza e, toplu sözleşmelerle ilgili bilgiler vereceğim. Almıyor, sen sanıksın, buraya giremezsin diyor bana paşa.
Siz oraya giremiyorsunuz.
Fabri, fabrikaya almıyor beni.
Evet.
altmış üç gün almadı beni.
altmış üç gün.
altmış üç gün. Hiç. Kaç kere müracaat ettim. Her on beş günde bir, bir ayda bir, yani benim bir hakkım var zaten işçilerle görüşme. Buna rağmen almadı beni. Ben buradan da yine bizim o dönemde beraber görev yaptığım hem e, yönetim kurulu üyelerime hem temsilci kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hepsi dimdik durdular. Ve inanın ben diyorum ki korkmayın. Biz beraatımızı aldık. Bu şeyle beraatımızı aldık. Onun içinde var şey beraatlarımız. Ve şey yapıyor. E, almıyor beni. En sonunda altmış üçüncü gününde e, şey savcı bey sağ olsun aradı beni. Dedi Ali Bey bir, bir uğrayın da bir görüşelim sizinle. Gittim savcıya. Savcı bey dedi ki bana, biz o kadar araştırma yaptık ki yani acaba hani en ufak bir şey var mı diye. Size teşekkür ediyorum. O kadar insanın arasından bir kişi bile, yani herkes sevmiyor ki sizi. Sevmeyen de var orada, hani muhalefetiniz de var. Onların arasından bile bir kişi evet Ali Bey böyle bir şey yaptı ya da hata yaptı demedi. Herkes ayarlasanız böyle şey yaptılar. Sizinle ilgili e, şeye soruşturmaya gerek yok. Kararı verildi. Ben size veriyorum dedi. Bana şeyi verdi.
Yani hemen verdiyse
Kararı bana verdi. Ben beraat ettim yani beraat. Beraatımızı aldık oradan.
beraat ettim.
Oradan aldım. Hemen eve sendikaya gelip şeyimizi oradan bir fotokopi aldım. Paşa'yı aradım. Paşam dedim. Ziyarete gelmek istiyorum. Yok, ziyaret bile yasak sana. Hava etmeden işe giriş yasak sana. Paşam yok. Bu kez size bu konuyla ilgili bilgilendirmeye geliyorum. Öyle deyince tamam gel o zaman dedi. Neyse vardım oraya. Ee, inanın şöyle şöyle benim karşılarken bile şöyle şöyle oturuyor böyle. Şu, burada göstereyim. Bilgilendim. Yani ben size
Evet, anladım. Sizi böyle ciddiye almıyor.
böyle ha ciddiye almıyorum. Böyle şey yapıyorum diyor. Ben de girer girmez dedim ki paşam ayağına da bir şey mi oldu? Şaşırdım.
Şöyle uzaklaştıralım onu, evet.
Yok. Tamam. Onu böyle, ha, böyle yani şeyi alıyor.
Ya böyle şey garip durdu. Tamam.
Ha, hem asımıyormuş bizim Türk Kayseri tabiriyle.
Masumiymuş gibi, evet. Kayseri tabiriyle evet.
<laughs> Evet. Neyse hocam baş, baş komutan genel bir şey mi oldu? Yok yok dedi, toparladı. Ondan sonra götürdüm önüne. İnanın şey olarak değil. Şöyle attım yazıyı. Bir baktı. Okudu yazıyı. Bir daha okudu. Bir daha okudu. İnanın kıpkırmızı oldu. Ben yani şeyini biliyorum. Haleti ruhiyesini biliyorum. O kıpkırmızı oldu böyle.
Kıpkırmızı oldu.
Ve ben inanın var ya burada yine söylüyorum bu, bu tarafı da çok özel. Ha durdu durdu. Helal olsun. Bizim mahkemeyi de satın almışsınız.
Aman Allah'ım. Kendi mahkemesine. Hani bırakın artık şeyi. Böyle bir hitap yakışır mı ya? Ben bunu kimselere söylemedim. Burada söylüyorum ilk defa. Yani hadi ben şeyim olsa bile benim ne gücüm var da nasıl satın alacağım, ne yapacağım? Bir de sonra ay, olayı araştıran bir kişi değil ki. Buradaki savcılık araştırdı. Hava kuvvetleri araştırdı. Milli Savunma Bakanlığı ayrı adam gönderdi. MİT'ten ayrı adamlar geldi. Hepsi ayrı ayrı, ayrı ayrı birbirinden habersiz insanlar şey yaptılar. Hani acaba bu böyle bir şey var da o da zaten yirmi sekiz Şubat dönemi. Herkes birbirinin ayağını kuzunu kaydırmak için uğraşıyorlar yani zorluklu dönem. Ve o dönemde bütün kardeşlerim, oradaki bütün çalışan kardeşlerimiz hayır. Dimdik durdu, dostu da doğruları söyledi diye bana şehadet ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Hiçbir tane hepsinde şey yok. Evet, yamuk yumuk söyledi veya küfür etti veya işte paşayı dövmeye yürüdü ya da Atatürk'e hakaret, öyle bir şey. Bir kişi de bile çıkmıyor. Muhalefetim de var orada. Buna rağmen tertemiz.
Evet.
Ve bütün halk o zaman çıkar çıkmaz yani Allah razı olsun ben Kayseri medyasına, o dönem Kayseri'deki sivil toplum örgütlerine de çok teşekkür ediyorum. Ve e, gazetelerde hemen siz bastınız. Ezana soruşturma, arkasından ezan okundu, ezan sevinci, ezan mutluluğu diye epeyce sizler de yayın yaptınız.
Peki ondan sonraki süreçte bu gene kısıtlamalara gidilmek istendi mi bununla ilgili ya da işçi çıkarımı filan?
Ya işi çıkartma oldu tabii ya. O dönemde e, bu, bunun acısına e, sıkıntılar yapıldı. Bizde yirmi üç tane arkadaş sekiz sekiz yedi e, üç gün arayla zaten. Oradan da çok büyük eylemler yapıldı. Arkadaşlarımız arkamızda durdular. E, biz de orada zaten e, o zamanın dönemin valisi Saffet Erkan Bedü'ye, o dönemin e, yine belediye başkanlarımıza, hepsine e, teşekkür ediyorum. E, nasıl? Yine ayrıca özellikle Memduh Büyükkılıç, yani bu şey için söylemiyorum.
O zaman Refah Partisi İl Başkanı'ydı değil mi?
Refah Partisi il başkanıydı ve aynı zamanda e, daha sonra da işte milletvekili adayı oldu.
Evet.
Gerçekten e, Memduh Başkanım orada geldi. Öyle güzel bir konuşma yaptı ki hem insanları sakinleştirdi, yoksa o, o insanlar o kadar e, şeymiş, e, böyle hiddetliydi ki işçiler. Evet onlar hayır. Sakın ha. Kimse provokasyonlara alet olmasın. Kimse bir taşkınlık yapmasın. Bu memleket bizim. Bunlar gider, buralar yine bizim diye arkadaşlar, bütün kardeşlerimizi sakinleştirdi.
Daha sonraki şurada Fazıl Aydın Makine emekli ayrıldı diye hatırlıyorum.
Hemen hemen emekli ayırdılar zaten. Ve o zaman da zamanın e, görevleri benim adımı bir buçuk metre adam koymuşlar.
Size bir buçuk metre mi diyorlar?
Bir, <laughs> bir, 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 bir buçuk metre adamla uğraşamayan bu adamı gönderin dediler. Demişler. Öyle duydum tabii şeyi. E, e, paşa'yı emekli ayırdılar.
Bu olay bu şekilde. Baş ekleyeceğiniz var mı? Çok e, acı verim, te, ibret verici bir şey bu.
Bakın bakın bu, bu inanın yine söylüyorum hala etkisindeyim. Aradan otuz yıla yakın zaman geçti. Yani bir, bir Türk generalinin Ezandan rahatsız olalım diyeceğinin aklım almıyor. O olaylar zaten benim aklım başına giderek yani o şeyle yapmadım, düşünerek değil. O tepki kendi kendine otomatik oluştu çıktı. Ve ondan da hiç pişman değilim. Eğer o gün sessiz kalsaydım bugün kendimi hala affetmezdim.
Affetmezdin diyorsun. Ali Bey, bir de on beş Temmuz sürecinde yine sizin çok e, acılarınız var. Mesela oğlunuz Bilal değil mi?
Evet, Bilal Davut.
on beş Şubat sürecinde sokağa çıktı, arkadaşlar şehit oldu, oğlunuz başınıza, başından yaralandı.
Evet, o boynundan
O süreci de bir anlatır mısınız? Sizi bulmuşken onu da soralım.
an, anlatırım. Anlatırım efendim. O da ayrı bir, gerçekten yaşadığımız ayrı bir şey. Ee, efendim on dört Temmuz günü Ankara'da ameliyat oldum. Kendim.
Tam bir gün önce.
Bir gün evvel. Oğlum geldi, Cuma günü beni aldı. Eve getirdi. Baba bu, bu gece de şey yapacağız dedi. Ee, ben ta, TürkSat'ta çalışıyor kendisi. Nöbet, gece nöbetçisiyim, erken gideceğim dedi. Beni bıraktı gitti. Saat bir bak, şeyde seyrediyoruz işte köprüde bir sürü sıkıntılar var. Köprüler kesilmiş, e, askerler, e, tanklar çıkmış yola. O zaman anladım. Evet, sonra beni aradı saat dokuz buçuk on civarında. Baba hakkını helal et. Ne var dedim. Baba dedi TürkSat'ı vuruyorlar. Türkler TürkSat'a dedi helikopterlerle yukarıdan atış şey yapıyorlar, atış yapıyorlar. Ben de inanın bütün şeyimle söylüyorum. Ben de ona sakın ha bir odaya girip saklanma. Bana dedi ki boynumdan vuruldum baba, boynumdan kan geliyor. Çıkart atletini, boynuna sar, bir odaya saklanma. Kiminle mücadele ediyorsun, aynı mücadeleyi devam ettir dedim. Ve inanın kendisi de bana anlattı. Daha sonra yaralandıktan sonra askerler geliyor, alıyor. Bununla iki tane orada şehit olan şeyi, arkadaşını alıp o büyük bir e, tuvaletin ortadaki, ortadaki boşluğuna koyup üstünden de kilitliyorlar.
Arkadaş evet.
El, ellerindeki telefonları da alıyorlar. O da ayrı bir zulüm, ayrı bir e, sıkıntı. Bunu yapan Türk askeri. Sonra
Tabii darbeci, FETÖ'cü diyelim de gerçek Türk askeriyle karışmasın.
he, yani tabii ki bir kere onlar Türk e, e, asker elbisesine girmiş teröristler diyoruz. Zaten onlar o zaman onu söylediler.
Evet. Yani gerçek bir Türk askeri bunu yapmaz. Evet.
Yapamaz, yapmaz, imkan yok. Sonra oğlum orada bir anons ediliyor. Diyor ki e, biraz o, o lojmandakilere diyorlar ki e, lojman biraz sonra bombalanacak, lojmanda kimse kalmasın. Oğlum o zaman yukarıdaki şey, o tuvaletin üstteki pencereden atlayıp o arkadaşını alıp çıkartıyor ve oradan lojmandan çıkanlarla beraber kendini bizim evimizin yanındaki onkoloji hastanesine getiriyor. Gelirken de yolda beni aradılar. Ben de ameliyatlıyım. Buna rağmen çık kalktım geldim hastaneye.
Hamdolsun birer, birer dakika arayla girdik. Ben hastaneye girdim, bir dakika sonra o geldi. Artık ha, aklı başında şey orada. Acildeki doktorlar dedi ki Ali Bey biz şu anda onun şeysi çok acil değil. Bir dokunamayız. Dokunursak belki öldürürüz. Buna hocalarımız yarın gelirler. Öbür gün gelirler. Bakarız. Ee, işte ne yapılacaksa gerekiyorsa yaparız dedi. Allah razı olsun. O arada e, yine ben gıyabında teşekkür ediyorum. Benimle de şey yapmadılar ama Mehmet Özhaseki Bey o zaman e, e, bir iki tane milletvekilimiz arıyorlar. Geliyorlar şeye. Eğer siz bir şey yapmayacaksanız alalım hastamızı, biz götüreceğimiz başka hastaneler var, oraya götürelim. Onlar da diyor ki efendim biz gereken araştırmaları yapıyoruz. Sıkıntı yok. Ee, diyorlar ve onlar oradan ayrılmıyor, şey yapmıyor, hastane bırakmıyor. Biz hastaneye geldik ertesi gün. Elhamdülillah yani gereken şeyi yaptılar, ameliyatları al, gereken profesörler de bulunarak ameliyatla oradaki şeyleri aldılar.
Evet. Bilal'in durumu iyi değil mi şimdi?
Elhamdülillah. Bilal e, tam e, boynundan ye, o yerdeki şarapneller iki tane hani şimdi meyve bıçakları var ya böyle ince ince, onun gibi tam buraya girmiş.
Evet, evet.
Aldılar onu, hamdolsun çok iyi şu anda.
Şimdi yirmi sekiz Şubat süreci ve on beş Temmuz sürecini anlattınız. Gerçekten ibret verici hikaye. Türkiye'de yeniden bir darbe olma ihtimali var mı? Ne diyorsunuz? Süreç nasıl gidiyor?
Şimdi efendim buna yelten bence vesayet bitti.
Bu vesayet bitti mi sizce?
Bitmek zorunda. Neden? Eskiden e, seksen darbesindekilerin hepsi ödüllendirildi. Hepsi ödüllendirildi. Hiç onlara kimse hesap sormadı. Ve birçok e, yağmalamalar yapıldı Türkiye'de, bankalarda. Ama şimdi bu, bu şeye gelince bu, bu insanların rütbeleri söküldü. Şu anda birçoğu içeride. Belki daha eksik var, daha, daha da yapılması gerekenler var ama bunlar içeride. Bu neyi getirdi şimdi? Ha, eskiden darbe yapanın yanına darbekar kalıyordu, ödüllendiriliyordu. Hatta şey yapılıyordu, e, kendisi e, senatör seçiliyor, milletvekili seçiliyorlardı. Ha, şimdi bunun hesabı soruluyor. Ben bir şey övmek ya da yermek anlamında söylemiyorum ama Türkiye'de artık çok şeyler, çarklar değişti. Bundan sonra kimse, kimse kendi ihtiyarı, kendi zevki, kendi e, şeyiyle hareket edemeyecek.
Değişti diyorsun.
Bunların hesabı sorulacak.
Ali Bey çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Esasen burada tarihe not düştünüz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Eğer e, bu konuda bu dönemleri aydınlatabilmişsem ne mutlu. E, e, dolayısıyla e, kardeşlerimiz, ben yine söylüyorum, kimse umutsuz olmasın. Bu memleketi seven subayı, astsubayı, generali, işçisi, memuru, e, basıncısı, herkes bu konuda artık daha hür, daha e, güvenli, e, gerekene, gereken tepkiyi koyacaklardır. Bakın e, Ukrayna bile şu anda biz onda, onlardan e, bir kısmı kaçarken bir kısmı da tekrar gelip e, memleketini kurtarmak için mücadele veriyor.
Evet.
Kaçmak çözüm değil. Biz her zaman Memleketimizi, vatanımızı, milletimizi seviyoruz. Her zaman her yerin başındayız. Asla dönmeyiz.
Yeniden teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah bir daha o günleri göstermesin inşallah.